Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz, geleceğimizin teminatı cennet kokulu yavrularımız. Bugün bu okula özgürce gelebiliyorsak, cadde, sokak, parklara çıkabiliyorsak, alışveriş merkezlerine gidebiliyorsak, akrabalarımızı ziyaret edebiliyorsak, bu şanlı bayrağı ve İstiklal Marşımızı bizi emanet edenlere borçluyuz. Peki, gerek bayrağımızın, gerek İstiklal Marşımızın hakkını vermek için üzerimize düşen vazifelerimiz var. Mutlaka bayrağımızın anlamının bir istiklal ve istikbal olduğunu asla unutmayacağız. Bizi kanlarıyla, şehadetleriyle bu vatanı bize emanet bırakan atalarımızı asla unutmadan onlara layık bir nesil olduğumuzu ispat edeceğiz. İstiklal Marşımızı ezberleyeceğiz, anlayacağız ve yaşayacağız. İlçemiz İstiklal Marşı'nı güzel okuma töreninde bizi temsil eden Rana kızımızı tebrik ediyorum. Sınıflarımızı ziyaret ettiğimizde mutlaka sizden İstiklal Marşımızın birinci sınıflarda ilk iki kıta, ikinci sınıflarda beş kıta, üç ve dördüncü sınıflarda mutlaka on kıtasını ezbere okumanızı rica edeceğiz inşallah. Sizlerden İstiklal Marşımızı ezberlemenizi istiyorum. Bunun için bir de söz istiyorum. Söz mü? İstiklal Marşımızın on kıtasını ezberleyeceğiz, anlayacağız ve yaşayacağız. Anlaştık mı? Peki, teşekkür ediyorum. Ben kızımızı tebrik ediyorum, öğretmenini tebrik ediyorum ee, ve başarılarının devamını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tamam. Peki, teşekkür ederim.
Bu şafaklarda zaman saracak. Sönmeden yurdumun üstünde tütemez sönecek. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Hak. Çatma, kurban olayım kimin ey nazlı hilal. Kahraman adına girdim ve bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal. Milletlerden biridir, hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendim için uğraşırım. Yırtarım dağlar enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Senin iman ol görsün gibi sarmıştır mı? Ulusum korkma, nasıl böyle bir var, medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçak yere uğratma sakın. Neresi bir dönü dursun bayraksız bir akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı bütün altındaki minarelerdeki sensiz yatanı. Sen şehit olmuşsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının onun olmaz ki feda. Şehda fışkıracak toprağa sıksan şehda. Canı, cananı, tüm varlığım altında hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi cüdalanacak emeli. Değmesin mabedimin yarısına namahrem eli. Beyazanlar ki şehadetlerin dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni indirmeli. O zaman yeryüzünde bir sezon taşır. Şanı cehennemden ilahi boşalıp kanlı yaşın. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden başım. O zaman yükselerek arş eder balkı başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, sana yok izni hilal. Hakkıdır. Hür yaşamış bayrağın hürriyet hakkıdır. Hakkı tapan milletimin istiklal.